Hünkar. Aferin. Aferin. Burada keyfi yerine geldi ya. Makine gibi ya, makine gibi. Aferin oğluma. Aferin hünkârıma. Arkadaşlar dişimiz de burada. Kız. Ne haber? Dişi çok... <laughs> Yeni inek getirdiler buraya. Yüksek ihtimal ilk defa ahırdan çıkan inekler gibi bir şeydir yani. İlk defa salınıyor olabilir. Ne kadar mutlu. Oğlum inek rahvan yürüyor lan.
Oğlum inek niye at gibi yürüyor?
<laughs> Ben de onu diyorum, inek at gibi yürüyor. Neyse, dişiyi de buraya getirdik. Şimdi dişi doğum yapacak ama Şubat'ın 2'sine kadar falan herhalde. Yani Şubat'ın 1'i 2'si gibi doğuracak. Burada doğuracak. <clears throat> Şimdi doğum yaptığında salık bırakacağım buraya. Artık tel dibine mi taşır, nereye taşımak isterse. Yuvanın içi çok geniş. Yuvanın içine de rahatlıkla doğum yapabilir. Sahibinin dediğine göre dişi doğum yaptığımız sal bırak. O doğursun, kendisi çok rahat büyütüyor dedi. Ben de tamam abi dedim. Karışmayacağım yani hiçbir şekilde. Aferin oğluma, tam zincir, bir de tam kancanın üstüne işe. Aferin. Aferin, ben onu zaten büyük keyifle tutuyorum. Bayılıyorum zaten sidikli zincir tutmaya. Bayılıyorum. Aferin.
Şımarmış ha.
Aferin oğluma.
Fileyi de parçalamış.
Her yeri parçalamış ya. Tahta şu yuvayı komple o soydu. Şu yuvanın yan tarafını falan her yerini soydu. O gün abi burada ya. Çok pis adamcı oldu ya.
Ha?
Çok pis adamcı oldu.
Evet.
Şurada bir zincir falan var mı? Şunu bir elimde alsam, bir dışarı çıkarsam. Ben o zincire dokunmam da.
Başka zincirimiz yok burada. Hepsini yukarı taşıdık biz.
Hiçbir parça da mı yok ya? Şuraya 1 metrelik.
Yok.
Da ineklere mi yapıyor? O gün abiye mi yapıyor? Ama bu ineklere bir şey yapmıyor. Onu biliyorum da.
Ha yok sadece.
Bir havlamayı mı sevdi acaba? Ne yaptı? Eser zinciri çözsene be. Tam kancasından.
<laughs> Yok.
<laughs> Oğlum. Arkadaşlar ben bir şey bulayım. Bir zincir mincir bir şey bulayım. Şu hünkârı bir alayım.
Şimdi Eser bir tutsun telefonu. Onu şöyle bir dışarı çıkartalım. Birkaç metre bir gezdirelim onu. Şimdi ben dün Bursa'ya gittim. Hünkâr'ın veterineri yapan, ameliyatını yapan veterinerin yanına gittim. Ya başka bir şey için gittik de. Oğlum birazdan zaten pilin bitecek. Atacaksın kendini yere. Heh. Gitmişken Hünkâr'ın durumunu da sordum. Olabileceğinin en iyisi buymuş. Gel bakalım. Oh bir. Lan çivi batar. İneğe yapıyor lan galiba. Vallahi ineğe yapıyor. Ama emin olmam lazım. Gel. Gel buraya karaböcük. Vallahi ineğe yapıyor lan. Oy oy. Aa benim serserim. Benim pisliğim. Hani korkmuyor da. Yani inek bundan kaç kat büyük abi. Bir korkar da. Korkar yani. Yok abi, korku da yok hayvanda. Çok güzel bir şey ya. İnşallah bakalım sapasağlam bir yavrularını alırız da şu dişiden. Yoksa bir daha ben böyle bir köpek bulamam abi. Hiçbir yerde bulamam. Yani şaka maka bak, Türkiye'yi gezip dolaşsam ben bu kadar deli, pislik, cesur bir hayvan vallahi bulamam ya. Çok kapı gezdim. Köpekçilik konusunda çok kapı gezdim. Ya ben bunun gibi bir şey görmedim ya. Bacağı kırık. 10 köpeğin arasına girer boğuşur. Boğuşuyor da yani. Yapıyor da deli. Ben bunu 15 aylık aldım Konya'dan. Bana köpeği gönderen kişi küçükbaş hayvan. Yani sadece koyun bakıyor. Koyunlarla arası çok iyi. Onu biliyorum çünkü bizim bahçenin oradan koyun çobanları çok fazla geçiyor. Hatta bizim yanımıza da uğruyorlar çay kahve içmeye. Koyunları hünkârın yanına giderdi hünkâr salıkken mesela. Hünkâr koyunlarına hiçbir şey yapmıyor. İnek
Aga şunu bir patisini düzeltsene. Heh.
hayatında ilk defa inek görmüş olabilir belki de, bilmiyorum. Çünkü bizim oradan hiç inek çobanı falan da geçmiyor. İnekler de geçmiyor.
Yok.
Sadece koyun geçiyor.
İnek hiç yoktu.
Geldiği yerde inek gördü mü bilmiyorum ama koyun gördü. Koyunlara karşı arası da çok iyi. Onu da biliyorum.
Hayatında ilk defa inek görmüşse eğer şayet. Abi bu ineklerden korkmadı ya. Bak benden zaten her şeyde geçer tam not vermiştim buna. Abi artı bir daha ya. Artı bir daha.
Yani en azından diğeri gibi değil.
Diğeri hangisi?
Panzer.
He. Çok deli bir şey ya. Bayılıyorum bu hayvana. Ya şunun şu bacağı kırılmasaydı keşke. Ama kırılmasaydı yüksek ihtimal kendini öldürürdü. Yani bir şekilde ölmüş olurdu şimdiye kadar, sağ çıkmazdı.
Ya da Toro gibi olurdu. Dişler mişler.
Ya Toro'nun dişleri kırıldı. Bunun bacağı kırıldı yani aslında. Ama mesela bak Toraman kendini öldürtmez. Toraman zeki bir hayvan. Kaçar gider. Baktı götü zora geldi, kaçar gider. Bu adım kadar eminim ya. İçeri salayım şu inek şuna bir boynuzu taksın karnından bunu yarsın atsın kenara. Ayağa kalkmaya hali olsun. Kalkar bir daha gider o ineğe girer. Yani değişik cesarette bir hayvan. Bir de canı hiç tatlı değil. Bunun bacağı kırıldı. Veterinere gittik. Zaten bacağının kırıldığını anlamadı. Bacağı kırıldı. Üstüne gitti bir 3-4 dakika daha dövüştü bu. Veterinere gittik. Veteriner bunun ya abi ayağını cimcikliyor. Hafiften böyle bir ayağını sıkıyor hünkâr. Ayağı kırık mı değil mi anlamak için. Ayağını çekiştiriyor. İşte kaldırıyor, indiriyor. Oğlum diyor bak bir kırık olsa burada diyor. Yani röntgen çekmeden önce. Hayvan çığlık atar diyor. Buna dayanamaz bu kadar acıya diyor yani. Haydi. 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 Of. Of.
Çok vurmadı hakikaten duman çıkıyor.
Of. Of. Oh babası. Yani veteriner bile şaşırdı bu bacağın kırık olmasına. Bunu röntgene falan soktuk mesela. Ağzını bağladılar bunu. Ben röntgenin ortasına çıkardım attım. Çünkü ağzı çok kapatıyordu. Nefes alamıyordu. Ben de o yüzden bandajını çıkardım. Veterinerler bir korktu. Dedi sen ne yapıyorsun? Manyak mısın? Hayvan ısıracak bizi falan. Dedim abi ısırırsa beni burada döversiniz dedim. Siz merak etmeyin. Bu hayvanın canı acımaz. Acısa da sizi ısırmaz dedim. Güvence verdim. Ondan sonra bensiz röntgene götürdüler. Hiç bandaj falan buna ağızlık mağazlık hiçbir şey takmadılar buna. Benim akıllı oğlum benim akıllı.
Patisini böyle yapmayı seviyor ya.
Ha o kendisi koyuyor patiyi böyle. Ama patisinin ucunu kendisi açamıyor. Hani şu hareket yok patide. O yüzden düzeltemiyor onu.
Evet o.
Kalktığında düzeliyor otomatikman. Haydi gel. Haydi. Gidelim mi oğlum? Seni koyalım yerine. Zaten bunun pili bitiyor. Bu yatması pili bitmesi demek.
Evet.
Birazdan komple yatacak, hiç kalkmayacak.
Pili bitti bunun ya.
Aa kedi gördüm. Dur bakayım lan. Bu var ya belki de hiç kedi görmemiştir ya, biliyor musun? Oğlum burada da sarı kedi var Eser.
Lan o bahçedeki sarı kedi olmasın Muzo?
Bize sarı kedi büyüsü yapmış olabilirler mi? Her yerde sarı beyaz kedi görüyorum.
Yaptın burayı da mı sevdin?
Burada şey oldu bu. İlk ameliyattan çıktı. O zamanlar daha 2 yaşında. Bu yuva değil de hangi yuva biliyor musun? Toraman'ın şu an bağlı olduğu yuva var ya.
Aha.
O buradaydı.
Onun kapısına tahta çaktım. Hem de 10-15 tane çiviyle tahta çaktım. Buraya hapsetmiştim bunu. Ya yuvanın içine bildiğin az önce girdi ya. Buraya bir tahta çaktığını düşün. Çaktım, hapsettim. Aradan bir yarım saat 45 dakika geçti. Bizim kapının önünde, ben buradayım tabii o zamanlar. Kapının önünde bir bağırışma sesleri çıktı. Geldi. Çıktım baktım Hünkar şu ponçik var ya, sokak köpeği, onu boğuyordu. <laughs> Bacağı kırık, ameliyattan sonraki ilk günü ponçiği boğuyordu burada. Ya yuvayı da kırmış tamamen. O yuva o yüzden öyle yarım. Şey mi? Ruju çıkarmış mı? Oh, oh babaş, oh babaş. Oğlum benim. Pili bitiyor işte yani.
Ha, evet pili bitti.
Tek sıkıntımız bu. Bunu iade etmemiz lazım aslında. Bunun bataryada sıkıntı var. Ha, oraya da işe. Aferin. Gel bakayım, karını görecek misin karını? Gel. Bak senin karı burada. Gel. Buraya geldi çok iyi oldu çünkü annem babam çok seviyor Hünkar'ı. Artık daha sık görebiliyorlar işteyse. Buse de gelip görebilecek. Bir de biz de artık eser çıkarız seninle akşam geliriz yanına. Bir de Hünkar buradayken şimdi bu dişiyi çalarlar mı, yavruları çalarlar mı düşüncesi yok. Neden yok? Bir daha öyle bir şey yapamazlar. Merak etmeyin, ben her şeyimi sağlama aldım. Karşı tarafla gerekli konuşmaları yaptık. Bir daha öyle bir şey cüret edemezler. İki, Hünkar adamcı. İçeri girerlerse adamı yer. Ve %100 haklı olurum. Bak insan sesi duydu mesela şimdi. Dur lan. Ben yanlış hatırlamıyorsam var ya, bu kadınlara saldırmıyordu ha. Nermin abla. Nermin abla hayırlı olsun Nermin abla. Hayırlı olsun inekler. Yok ona da çok ters bak. Abi kadına da ters bak.
Yo ineğe ters bakıyor.
Yok Nermin ablanın sesi çıktı.
Ha, zaten bitti pili.
Pili bitti. Hadi gel tamam hadi gel. Tamam pilin bitti, yerine koyalım seni gel.
Bak, kalkmıyordu artık.
Gel hemen hemen geç. Hemen geç. Karına mı gideceksin? Hayır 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 hırlama. Koca hırlanır mı ya? Gel oğlum. Nermin ablanın sesi çıkıyor ya. Bakışından belli oluyor. Dalacak mı dalmayacak mı? Arkadaşlar ya bundan sonra işiniz rahat olabilir. Buradan herhangi bir köpeği çalamazlar. Buradaki geçen de köpeklere gitmesi de bir hırsızlık değil. Daha çok bir husumet meselesi diyelim. Yani nasıl anlatayım? Nasıl anlatabilirim? Şimdi isim vermeden üstü kapalı bir şekilde konuyu.
X Y kişisi de ya.
Ha?
X Y kişisi de. X kişisi de.
Yok konuyu anlatamam. Konu çok uzun.
Ha, konu çok uzun ya.
Beni ismen tanıyan, benimle çok fazla muhabbeti olmayan, benim karakterimi, hal hareketimi bilmeyen iki kişi köpeği benden çalıyor.
Sonra özür dileyerek yalvar yakar köpekleri geri bana veriyorlar. Gerekli konuşmaları yaptık. Merak etmeyin, bundan sonra bir daha böyle şeylerin olma ihtimali, imkanı yok zaten.
Çaldırıyor desek daha doğru olur.
Ya gerçi evet, çaldırıyor yani. Bir kişi bir kişiye çaldırıyor. Bir tanesinde çok fazla bir suç yok aslında. Yani benim başıma gelse ben çalmazdım ama gider köpeklerimi geri alırdım belki. Şöyle söyleyeyim, köpekleri ben aldım, yavruları. Yavruların anneanne babaannesi hakkında ben sokak köpeği demiştim ki gerçekten ben hala da aynı fikirdeyim. Asla fikrimden dönmem. Bizim Cico gibi. Bizim Cico nasıl bir sokak köpeği? Hani benim köpeğim Toraman'ın annesi. O da öyle ama o biraz çirkin bir suratlı köpek yani.
Evet.
Bir de soyu sopunun doğru olduğuna ben inanmıyorum. Şimdi bu ki benim kendi fikrim abi. Buna kimse bir şey diyemez. Tabii ben bunu birkaç yerde söyledim. İşte köpeğin sahibi de dedi ki madem bu köpeğin babaannesi sokak köpeği, bu köpekleri besleme o zaman diye düşünüp gelip köpekleri almıştır diye düşünüyorum. Bana neden aldığını söylemiyorlar. Ama özür dileyerek evet ben aldım. Pişmanım. İşte helalleşelim, şudur budur diye konuştuk biraz. Köpeği o vesileyle almış yani. Köpekleri bu arada ben buldum, geri getirdim ya. Köpekleri gittim kendi isteğimle verdim. Dedim alın bu köpekleri, <laughs> canınız cehenneme, ben bu köpeklere bakmak istemiyorum. Zaten istediğim bir hayvan değildi. Çünkü o yavruları bana kendileri yalvar yakar verdi. Ben kimseden gidip köpek istemedim. Ya bahçemde çok köpek oldu, bakamıyorum, şikayet geliyor, köpek alır mısın dedi. Abi dedim alamam, benim bahçede hastalık var, evin bahçesine koyamam dedim. İki farklı yerde köpek beslemek istemiyorum. Ya bir gel bak ne olur lütfen. Gittim bahçeye, yalvar yakar bir tane yavruyu kucağıma verdi, gönderdi şimdi. Ne yapayım yani? <laughs> Öyle yapıp sonra köpeği çalıyor. Düşünün yani. Ya yüksek ihtimal bahçesi boşa çıktı ama işte beni tanımıyorlardı. Tanıştık. Çok da iyi oldu. Birbirimizi daha yakından tanımış olduk. Özürlerini dilediler. Helallik de istediler. Verdim de helalliği. Dedim hiç önemli değil. Canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Durum bunun ibaret. Yani bu yavruların akıbeti burada sağlam olur. Hatta burayı daha güzel bir şekilde kapatıp, çünkü Hünkar kapıdan çıkıyor. Hünkar'ı burada salık bırakacağım her ihtimale karşı. Güzel adamcılığı var. Güzel insan ısırmışlığı var. Burayı daha rahat korur. Ya yalnız çık bir eser. Köpeği çalanlara laf etmedim de. Ha yine söylüyorum. Ya bu amına kodumun kapısını niye kırdın dedim ya. Yani bunu niye kırdın? Vallahi dedim köpeklere üzülmedim. Şu kapıya üzüldüm. Çünkü bu tel bir daha eski yerine gelmiyor. Şimdi bizim buraya sil baştan bir kapı yapmamız lazım mesela. Bu tel çok iyiydi.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize